Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Dynamike oynayacağız. Şuradan ben ben aksesuar olarak kulplu bombayı tercih ediyorum arkadaşlar. Eşya olarak kalkanı, yıldız gücü olarak tabii ki de dinamitli atlayış. Mon neyse. Buradan hasarı seçiyorum ben. Arkadaşlar. Buradan da hiper şarjı.
Abimin neden olmuşsun?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, ilk, ilk on, onuncu rütbede arkadaşlar Dynamike'ın en güzel kostümünü alacağım. Yani Robo Mike, haydi başlayalım. Şu an editlerde buydu. <laughs> Neyse neyse. Spoiler vermeyeyim editlerle ilgili. Arkadaşlar ikili zıplama biliyor musunuz şöyle? Evet arkadaşlar. Evet. Çok uğraştım. Arkadaşlar ben bu zıplayışları bir öğrenip gel. Evet arkadaşlar, deneme mağarasında biraz öğrenmeye çalıştım. Devam edelim.
Neyi?
Dynamike'la zıplamayı. Bakın şöyle durun. Ama biraz uğraştırıcı. Atlayalım. İlk kilimizi aldık. Man, man, Mandela, man, man, Mandela, zeng, zeng, zeng. Böyle oynanır Dynamike. Neredesiniz? Benden korkun. Meyzi sıkıntı. Kit geldi, kit geldi. Arkadaşlar kit geldi. Kit çek. Kit geber. Ne yapıyorsun? Çok korktum bir an, yanlışlıkla hiper şarj bastım arkadaşlar. Hesaplaşmaya kalktım kitle. Kitle.
Ve ultisi var. Evet, yandık. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk elden ikinci olduk. Direkt on kupa olacağız ya biz böyle giderse. Şuradan şöyle. Sen senin ultin hiçbir işe yaramıyor. Az hasar vuruyor. Şuradan kırayım şu yükü. One hours later. Man, man, Mandela, Mandela, man, man, Mandela. Zeng, zeng, zeng. Neyse. Durum izleyelim bir Feng'i bakalım. Neyse. Arkadaşlar devam edelim. Şuradan. Ma, ma, Mandela, Mandela, ma.
Neyi alacağım? Bu süt mü la?
Evet arkadaşlar. Yükleri bırakıyordum yanlışlıkla. Chester geç. Yat yere Chester. Bir kere vursam ölecek. Şurada evet. Ne? Hayır, hayır. Charlie ya orada mıydı? Görmüyorum yarım saattir. Neyse devam edelim. Arkadaşlar. Şöyle zıplayarak çekirge gibi. Şöyle hem ha, tamam olmuyormuş. Ben de hem şuraya hem olmadı. Aa, Bayraktar Piper. Geber.
Evet. Evet arkadaşlar, Piper videosunun da gelmesini istiyorsanız abone olun.
Hadi patateslerini yapacağım, tamam mı?
seksen eksi. Neyse arkadaşlar, ben kostüm alayım.
Tavuklarını da koyuyorum.
İşte Robo Mike'ı alacağım. En güzel kostümü o gözüküyor.
Çikolata mı?
Çektim Robo Mike'ı. Hazırlanayım. Takalım emojilerini. Şuradan şunu takalım. Neredeydi? Bu mu? Ha şu. Burada üzülmeyi. Buraya da sinirlenmeyi koyalım. Hadi ilk elimize girelim.
Yıktık kasalarını. Ben yıktım. Ben kasa
Değil galiba.
Evet arkadaşlar. Bu çok garip zıplıyor. <laughs> Şöyle zıplayarak gidelim. Bakalım benden uçuyor mu? Ama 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 abicim ama ama ya.
Bunları yiyeceksin hepsini, tamam mı?
Hı hı.
Sal İstersen salça getir kendine.
Salça yok mu?
Bak şey yapar.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, şurada Amber var. Öldü. Oha, ne kadar uzağa attı bizi. Beleşik. Ay ay ay. Şurada baz gördüm. Evet ve bazın üstüne atladım. Hı hı. Evet arkadaşlar. Devam edelim.
oyundan çıktı.
Ay ay arkadaşlar. Ya. Neyse. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Dynamike mainlere de selam, bay bay.